Her gün bir kaşık yerseniz, vücuttaki tüm kasları demir gibi yapıyor. Tüm kasları demir gibi güçlendiren tahin, her gün yediğinizde vücudu baştan sona yeniliyor. Özellikle kış aylarında artan soğuk algınlığı ve grip vakaları günlük hayatı zorluyor. Hastalıklara karşı koruyan tahin, aynı zamanda içerdiği vitaminler sayesinde vücuttaki iltihabı atıyor. İşte, tahinin mucizevi faydaları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Besinlerin vücudumuz üzerinde birçok etkisi bulunuyor. Tahinin ham maddesi susamdır. Aromatik bir tada sahip susam bitkisinin tohumundan yapılır. Tahin, özellikle kış aylarında vücut direncini yükseltmesi ve hastalıklara karşı koruyucu görevi ile bilinir. Peki, tahinin faydaları nelerdir, evde tahin nasıl yapılır? İşte tüm detaylar. Tahinin faydaları nelerdir? Çinko, demir, bakır ve selenyum mineralleri bakımından zengindir. Bu sayede bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp sağlığını destekler. İçermiş olduğu omega 3 yağ asitleri sayesinde, iltihaplara bağlı olarak gelişen hastalıkları önler. Yüksek oranda kalsiyum, bakır ve magnezyum içermektedir. Kemik sağlığını korur ve kemiklerin güçlenmesini sağlar. Omega 3 ve omega 6 yağ asitleri sayesinde, beynin bilişsel fonksiyonlarını destekler. İdrar söktürücü özelliği vardır. Cildi güzelleştirmeye yardımcı olur. Ağır ve zararlı metallerin vücutta oluşturduğu hasarlara karşı vücudu korur. Mide ağrılarına iyi gelir ve bağırsak hareketlerini düzenler. Eklem kemiklerinin sağlığını koruyarak, romatizma riskini azaltır. %20 oranında saf protein içerir. Bundan dolayı tahin, kasları güçlendirir ve korur. Kasları güçlendiren diğer besinler. Sağlıklı ve kaslı bir vücuda sahip olmak isteyen kişiler, zamanlarının büyük bir kısmını spor salonlarında geçirmek zorunda kalabilir. Ancak kas kütlesini artırmak için sporun yanı sıra, kas yapan yiyecekler de tüketilmelidir. Bu besinlerle ilgili detaylı bilgiler şu şekilde sıralanabilir. Yumurta. Vücut geliştirme için beslenme programı hazırlarken, protein oranı yüksek olan gıdaları listenizin başına ekleyebilirsiniz. Protein denilince akla gelen ilk gıdalar arasında yumurta yer alır. Yumurta kas yapan yiyecekler arasında ilk sıradadır. Yumurta kasların büyümesine, iyileşmesine ve güçlenmesine yardımcı olur. Tek başına yumurta yemek istemiyorsanız, kas yapan yiyecekler grubunda yer alan ve besleyici yağ oranı da yüksek olan avokado ile birlikte tüketebilirsiniz. Kırmızı ve beyaz et.
Ağır ve yorucu çalışmalar sonrasında vücut iyileşme sürecine girer. Bu süreçte vücudun iyi beslenebilmesi, istenilen sonucun alınmasına yardımcı olur. Kas yapan yiyecekler, çalışma sonrasında vücudu desteklemek için önemlidir. Izgara veya haşlanmış tavuk ya da et dengeleyici bir öğün olabilir. Beyaz ve kırmızı et, kas yapıcı yiyecekler arasında yer alır. Bu gıdalar, vücut direncinin zamanla artmasına da destek olur. Yeşil yapraklı besinler. Kas yapan yiyecekler denildiğinde aklınıza ilk olarak yeşil yapraklı besinler gelmese de, bu ürünler göz ardı edilmemelidir. Özellikle kas yapan yiyecekler arasında yer alan ıspanak, beden gelişimine de olumlu etki eder. Soya fasulyesi. Sebze ağırlıklı beslenenler için iyi bir kas yapıcı besin alternatifidir. Soya fasulyesi içerdiği 9 temel amino asit sayesinde, kasların hızlı şekilde şekillenmesini sağlar. Salatalara eklenerek de tüketilebilir. Ananas. Proteinlerin parçalanmasına ve kasların güçlenmesine yardımcı olan ananas, kaslarda oluşan iltihaplanmaların da önüne geçer. Kas yapan yiyeceklerden olan ananas, spor sonrası vücutta oluşan ağrıların önlenmesine yardımcı olabilir. Fındık, fıstık ve badem. Zengin besin kaynağı olmalarının dışında bu kuru yemişler, antioksidan özellikleri ile sizi zinde tutar. Kas yapan yiyecekler arasında yer almalarının yanı sıra, vücudun ihtiyaç duyduğu enerjiyi de sağlarlar. Hazır ve taşınabilir olmaları sayesinde, gün içinde besinlere ulaşmanın zor olduğu anlarda kuru yemiş tüketilebilir. Omega 3 kaynağı balık. Ton balığı ya da somon gibi yağlı balıklar, kas yapan yiyeceklerin başında yer alır. Balıkta yer alan yüksek miktardaki omega 3, hem kas kütlesinin artmasına, hem de kemiklerin güçlenmesine katkı sağlar. Bu ürünler spordan alınan etkinin artırılmasına da yardımcı olur. Tahıllar. Tahıllar, vücut geliştirme için beslenme listelerinde mutlaka yer alan gıdalardır. Kan şekerinin düzenlenmesini sağlayan baklagiller, vejeteryan ve vegan beslenenlerin sık tükettiği besinlerdir. Kas yapan yiyecekler arasına, kinoa, barbunya, yeşil mercimek, badem, ceviz ve çam fıstığı da eklenebilir. Beslenme tercihlerinizi doğal ve organik ürünlerden yana yapmanız önerilir. Kas kütlesi artırma için çaba harcıyorsanız, sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekir. Meyve, tahıl ya da et fark etmeksizin, doğal olanlarını seçmeli ve tüketmelisiniz. Bu sayede hem sağlıklı beslenebilir, hem de kas yapan yiyecekler ile kas kütlesinin artmasını sağlayabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.